Arkadaşlar selamlar. 2023 TYT AYT deneme kampımızda 46. denemedeyiz. 5 tane çok güzel sorumuz var. İstediğiniz gibi ne yaptık? İnkılap tarihi ağırlıklı. Yani Trablusgarp'tan başlattım. Milli mücadele sürecinden sorular seçtim. Güzel de sorular var burada, başlayalım. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Boynumu pek hareket ettiremeyeceğim. Çünkü boynum tutulmuş durumda. Böyle robot gibi aynı sabit bir şekilde duracağım. Aklınızda olsun. Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı biliyorsunuz 1914-18 yılları arasında yapılmış bir savaş. Ve bu savaşın en önemli sonuçlarından birisi imparatorlukların parçalanmasıydı. Ve imparatorluklar parçalanınca bir sürü yeni devlet ortaya çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi diyor bu devletlerden birisi değildir. Çok güzel net bir soru. Bakın şimdi burada bir kodlama verelim. Pal, ya, çom. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan devletler, en önemli bilmeniz gereken devletler bunlar. Bakın Polonya, Avusturya, Letonya, Yugoslavya, Çekoslovakya, Macaristan. Zaten bakar mısın? Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalanıyor. Avusturya ve Macaristan ayrı ayrı devlet oluyor. O zaman Yugoslavya, Macaristan, Polonya, Letonya var. Ne yok? Arnavutluk. Arnavutluk arkadaşlar özellikle konulmuş bir öncül. Birinci Balkan Savaşı sırasında kaybediyoruz ve Arnavutluk Osmanlı'nın Balkanlarda kaybettiği son azınlık. Lütfen dikkat et, tamam mı? Arnavutluk ne zaman kaybedilmiş? Birinci Balkan Savaşı sırasında bağımsız olmuş. Balkanlarda kaybettiğim son azınlık Arnavutluk. Şimdi hatırlatalım. Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nin etkisiyle milliyetçilik akımı yayılınca Osmanlı İmparatorluk olduğu için çok zor duruma düştü ve milliyetçilik isyanlarıyla karşı karşıya kaldı. Osmanlı'ya karşı isyan eden ilk azınlık Sırplardı. İlk bağımsızlığını kazananlar 1829 Edirne Anlaşması'yla Yunanistan'dı. Osmanlı'nın Balkanlarda kaybettiği son azınlıksa Arnavutluk oldu. Devam ettim. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan gelişmelerinden hangileri İtilaf devletlerinin lehine sonuçlanmıştır? İtilafların çıkarına uygun olanı soruyorum. Rusya'da Bolşevik ihtilalinin yaşanması. Arkadaşlar bakın, Bolşevik ihtilali ile Çarlık Rusya 1917'de yaşanan Bolşevik ihtilali ya da Ekim Devrimi ile Çarlık Rusya yıkılmış, Sovyet Rusya kurulmuştu. Bu değişiklik itilafların aleyhine oldu. Çünkü Çarlık Rusya İtilaf devletlerinin üçlü itilaf yani ana devletlerinden biriydi. İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya, bunlar üçlü itilaftı ve bunlar ana unsurlardı. Dolayısıyla Çarlık Rusya yıkılacaksa bu itilafların işine gelmez. Bunu almayacağım. ABD'nin savaşa dahil olması, evet, İtilaflara ABD Katılınca ki savaşa en son katılan devlet değil bakın ABD. Son katılanlardan biri. ABD 1917 yılında savaşa dahil olunca arkadaşlar itilafların ön plana çıktığını, ABD'nin savaşın seyrini değiştirdiğini görüyoruz. Bu itilafların lehine bir gelişme. Japonya'nın savaştan çekilmesi. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sırasında, daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı'ndan ilk çekilen devlet Japonya'dır. Japonya itilaf grubunda olduğu için itilafların lehine midir? Hayır, aleyhinedir. Burada cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacak. <coughs> Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı ile ilgili şöyle sorular da geliyor. Aşağıdakilerden hangisi itilaf devletleri ya da ittifak devletleri içerisinde yer almaz? Tamam mı? O yüzden itilaflarda kimler var? İttifak devletlerinde kimler var? Bunlara özellikle dikkat edin. Şimdi bir soruda şu olabilir, gelebilir. Bakın Bulgaristan. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephenin bir sonucu olarak, hangi cephede Osmanlı zafer kazandığı için Bulgaristan Birinci Dünya Savaşı'nda ittifaklara dahil oldu? Çanakkale cephesi. Osmanlı Çanakkale zaferini kazandığı için Bulgaristan ne yaptı? Savaşa dahil oldu. Peki Bulgaristan ittifak devletlerinde savaşa katılırsa ne olur? İttifak devletlerinin toprak bütünlüğü sağlanmış olur. Yani bu Osmanlı'ysa bu Bulgaristan, bu Avusturya Macaristan, şu da arkadaşlar Almanya. Demek ki Almanya, Avusturya Macaristan'la Osmanlı'nın bağlantısını sağlayan devlet hangisi olacak? Bulgaristan. Peki Birinci Dünya Savaşı'ndan Bulgaristan'ın çekilmesi Osmanlı'nın da çekilmesini etkiler mi? Ya da ittifak devletlerinin umutsuzluğa düşmesinde etkili olur mu? Tabii ki olur. Çünkü kara bağlantısı ne yapmış olur? Kopmuş olur. Bu yoruma dikkat. O zaman devam edelim. Sorumuz şöyle gelmiş arkadaşlar. Aşağıdaki devletlerin hangisi milli mücadele yıllarında İngilizler tarafından düzenli olarak desteklenmiş ve İngiliz çıkarları doğrultusunda hareket etmiştir? Fransa, İtalya, Yunanistan, Rusya, ABD. Bakın arkadaşlar, Yunanistan İngiltere'nin resmen piyonu. İngiliz çıkarları Yunanistan'ı Anadolu'ya sürüyor. Tabii ki Anadolu'da Yunanistan'ın da çıkarları var. Megali İdea, Batı Anadolu'yu ele geçirmek istiyor. Büyük Yunanistan hayali var. Ama bunları İngilizler sermaye olarak ve silah olarak destekliyor. Yunanistan'ı İngilizler kullanıyor. Biz milli mücadele döneminde 1. İnönü Savaşı'nı, 2. İnönü Savaşı'nı, Eskişehir Kütahya Savaşı, Sakarya Savaşı, Büyük Taarruz, bunların hepsinde kimle savaştık?
Yunanlarla. Hiç İngilizlerle savaşıyor muyuz? Hayır. İngilizler bunların arkasında. Dolayısıyla İngiliz çıkarlarına en çok hizmet eden devlet Yunanistan olmuş. Büyük taarruzdan sonra biliyorsunuz Yunanistan denize dökülüyor. Yunanları denize döküyoruz. Bundan sonra da Mudanya Mütarekesi imzalanacak. Mudanya Mütarekesi'nde görüşmelerinde Yunanistan'ın temsilcisini almıyor İngiltere. Sen diyor gemide bekle, biz görüşürüz senin adına. Bu şimdi neyi gösteriyor? Yunanistan tek başına karar veremeyecek durumda. İngiliz egemenliği altında İngilizler ne diyorsa onu yapıyor. Dolayısıyla kendini bile temsil ettiremiyor. Temsilci göndermiyor. Bu şekilde düşünün. O zaman cevabımız Yunanistan oldu. Peki. Sorumuz şöyle. Verilen özellikler aşağıdaki cephelerden hangisine aittir? Arkadaşlar bu benim sınavda bekleyeceğim bir nokta. Ö, S, Y, M. Çok önemli bir nokta. Bakın. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları belirginleşmiştir. Şehir savunmaları şeklinde olmuştur. Bölge halkının direnişiyle karşı konulmuştur. Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması ile kapanmıştır. Bu hangi cephenin özellikleri arkadaşlar? Güney cephesi. Bakın şimdi. Şöyle bir soruyla karşılaşsaydınız cevabınız ne olurdu? İtilaf devletleri arasında ilk görüş ayrılığı hangi gelişmeyle ortaya çıkmıştır? Bakın ilk görüş ayrılığı dersem Paris Barış Konferansı demeniz lazım. Neden? Çünkü Paris Barış Konferansı'nda daha önce Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla İtalya'ya vaat edilen İzmir Yunan'a veriliyor. Dolayısıyla Paris Barış Konferansı'nda ilk görüş ayrılığı 1919 yılında çıkmış. Ama burada da bu görüş ayrılığı belirginleşmiş. Ne olmuş? Şöyle düşünün. Burası Anadolu'ysa İngiltere, İtalya, Fransa, işte Ermenistan, Yunanistan bunlar gelmiş Anadolu topraklarımızı işgal etmiş. Tamam mı? Hepsinin ortak amacı var, Osmanlı'yı parçalamak. Peki ben de diyorum ki 1900-1921 Ankara Anlaşması'yla Fransa TBMM ile anlaşıp Anadolu'yu terk ettiyse bu Fransa'nın görüş ayrılığına düştüğünü ya da itilafların görüş ayrılığı yaşadığını göstermez mi? Gösterir. Niye? Adamlar birlikte işgal etmişler. Ortak bir payda var. Osmanlı'yı, Türk topraklarını, Türk vatanını parçalamak. Şimdi aralarından bir tanesi Ankara Antlaşması'nı imzalayıp ben diyor vazgeçtim, çekiliyorum diyor. O zaman görüş ayrılıkları ne yapmış oldu? Belirginleşmiş oldu. O zaman biz Güney cephesinin Ankara Antlaşması ile kapandığını unutmayalım. Güney cephesini kapatan Ankara Antlaşması'nın Fransa ile imzalandığını unutmayalım. Bu antlaşmanın görüş ayrılığı yarattığına dikkat edin. Bu bölgede Adana, Antep, Maraş, Urfa'da Kuvayi Milliyecilerimiz savaştı. Buralarda Şahin Bey, Şehit Kamil, Kılavuz Hatice, Tayyar Rahmiye gibi çok değerli kahramanlarımız vardı, değil mi? Kadın kahramanlarımız da var. Kara Yılan var o bölgede. Arkadaşlar Başka ne var burada? Tamam, başka bir şey yok. Peki her zaman olduğu gibi neyi hatırlatacağım ben size? Bir de bu işin Doğu cephesi vardı. Doğu'da da Ermenilerle mücadele etmiştik. Peki milli mücadele döneminde Doğu cephemizi kapatan anlaşma hangisiydi? Asla unutma, Gümrü Anlaşması. Gümrü, Moskova, Kars, Ankara. Bu dört anlaşmadan bir tane soru iddia ediyorum sınavda gelir. Çok büyük bir ihtimalle gelir. Tamam mı? AYT tarih için bu anlaşmaları özellikle çalışmanızı isterim. Kafkasya cephesi arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'ndaydı değil mi? Çanakkale 1. Dünya Savaşı'ndaydı. Peki şu soruyu bilene helal olsun diyorum. Cevabını vermeyeceğim. Yorumlarda gösterin kendinizi. Bakın 1. Dünya Savaşı'nda ilk açılan cephe hangisi? Bu çok karıştırılıyor çünkü. İlk kapanan cephe hangisi? Birinci Dünya Savaşı'nda ilk açılan cephe hangisi? İlk kapanan cephe hangisi? Onu da yorumlarda belirtin. Ben cevabı sabitlerim zaten. Şimdi arkadaşlar Sevr Barış Anlaşması ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Osmanlı Devleti'nin temsilcileri tarafından imzalanmıştır. Sevr Anlaşması şartları Saltanat Şurası'nda görüşülmüş ve kabul edilmiştir. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanistan'a bırakılacaktır. Kapitülasyonlardan tüm itilaf devletleri yararlanacak. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde görüşülüyor ancak ve onaylanıyor. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Mebusan Meclisi o dönem kapalı. Ve Mebusan Meclisi kapalı olduğu için bu görüşmeye onay verme, imza atma gibi bir durum yok. Hatta şöyle söyleyeyim size, eğer Mebusan Meclisi açık olmuş olsa ve Sevr'i imzalasa, onaylasa zaten bu anlaşma ölü doğmaz, yürürlüğe girer. Çünkü Kanuni Esasi'ye göre, Osmanlı Anayasası'na göre bir anlaşmanın yürürlüğe girmesinin şartı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmasıdır. Dolayısıyla Mebusan Meclisi kapalı olduğu için burada Sevr'in yürürlüğe girmediğini görüyoruz. Aynı daha önce Ayastefanos Anlaşması gibi Sevr Anlaşması da ölü doğmuş, yürürlüğe girmemiş anlaşmalardır. Şimdi ben size burayı önemsediğim için biraz detaylandıracağım. Bakın. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabında bunun üzerinde durmuş, böyle güzelce anlatmış. Sevr Anlaşması nedir? Maddeler nelerdir bakalım. Bir kere biz şunu bilelim. Sevr Anlaşması Ağustos 1920'de imzalanır. Ama Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından değil, dikkat, Saltanat Şurası tarafından imzalanır. Şuraya yazalım. Saltanat Şurası. Sevr'i imzalayan ekibe ne deniliyor? Saltanat Şurası deniliyor. Peki bu Saltanat Şurası hangi padişah döneminde oluşturulmuştur? Dönemin padişahı Vahdettin, dönemin sadrazamı ise yani günümüzdeki başbakansa Damat Ferit Paşa. Demek ki Damat Ferit Paşa hükümeti, sadrazam Damat Ferit Paşa'ymış. Damat Ferit Paşa hükümeti bulunuyormuş. Padişahımız da Vahdettin'miş. Şimdi Saltanat Şurası diye bir ekip oluşturulmuş. Bu ekip Hadi Paşa, Rıza Tevfik ve Reşat Halis tarafından oluşuyor. Hatta burada Topçu Feriki Rıza Paşa var. Ama Rıza Paşa bu Sevr'in çok kötü, ağır şartlar içeren bir anlaşma olduğunu düşündüğü için imzalamamış. Dolayısıyla Saltanat Şurası'nın her üyesi bunu imzaladı mı? Hayır. Topçu Feriki Rıza Paşa bunu imzalamamış. Buna özellikle dikkat. Şimdi bu anlaşma 433 maddeden oluşuyor. Bakın Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanlara veriliyor. Bu maddelerimizde vardı zaten. Anadolu'nun doğusunda bir Ermenistan ve Kürdistan kurulacak. Şu bölge Türklere bırakılmıyor. Hem Ermenistan hem de Kürdistan kuruluyor. Mardin, Urfa, Antep ve Suriye Fransızlara bırakılıyor. Adana'dan Kayseri'ye, Sivas'a kadar olan bölge şöyle geniş bir alan Fransa'nın hakimiyeti altında bulunacakmış. Aydın ve Çine çayından itibaren Batı Anadolu İtalyanlara bırakılıyor. Bakın İtalyan'ın işgal bölgesi de çok geniş. Değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi kaynağı bu. Verdiği harita işte. Ne kadar kötü bir durumdayız. Arap toprakları İngiltere ve Fransa'nın mandası altında bulunacak. Tamam. Ne demiş? Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek ve tüm devletlerin gemilerine açık olacak. Arkadaşlar asla unutmayın, Sevr Anlaşması'nda Boğazlarda uluslararası bir komisyon kurulacak maddesi kötü bir maddedir. Çünkü boğazlar bizim olması gerekirken uluslararası bir komisyon yönetecekmiş. Bu bizim neyimize ters? Ulusal bağımsızlık anlayışımıza, yani milliyetçilik duygularımıza ters. Peki bunu Sevr'den ileride Lozan'da düzelteceğiz mi? Kısmen. Yine istediğimiz gibi olmayacak. Çünkü Lozan'da da Boğazlar maddesi şöyle geçmiş. Boğazlar'da uluslararası bir komisyon olsun. Bu komisyonun başkanlığı bir Türk tarafından yapılsın. Şimdi bu da açıkçası bizi tam kurtaran, tam istediğimiz bir madde değil. Bu da bizim bağımsızlık anlayışımıza ters. Peki bu Boğazlar konusu ne zaman lehimize döndü bizim? Montreux ile. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile 1936 yılında Boğazlar'daki komisyon kaldırıldı ve Boğazlar çevresinin silahlandırılması kararı verildi. O yüzden bizim için tabii ki en değerli anlaşma Boğazlar maddesi bakımından düşünürsen Sevr mi, Lozan mı, Montreux mü? Boğazlar diyorsan evet, Montreux Boğazlar'daki Türklerin denetimini sağlamış oldu. Kapitülasyonlar tüm itilaf devletleri tarafından yararlanılmaya devam edecek. Doğru. Mecburi askerlik kalkacak ve sadece Türklerin askeri Osmanlı ordusu 50.700 kişi olacak. Yeter mi? Yetmez. Mecburi askerlik kalkacak. Zaten sana gönüllü askerlik yapılacak, zorunlu askerlik olmayacak diyorsa, böyle bir şey gündeme geliyorsa bu senin açıkçası çıkarına olan bir karar olamaz. Yani zorunlu askerlik Türk geleneklerinde, bizim devletimizin geleneklerinde hep olmuş. O yüzden düşman ne diyor? Gönüllü askerlik olsun diyor. Zorunlu askerlik olmasın. Ancak zaten bunu düşman söyler.
İstanbul başkent olarak kalacak ancak Türkler anlaşma şartlarına uymazsa İstanbul'da ellerinden alacak. Resmen dalga geçiyorlar diyebilirim. Şimdi tekrar sorulara bir döndüm, maddeleri bir görelim. Daha iyi anlayacaksınız. Osmanlı Devleti temsilcileri tarafından imzalanmıştır. Evet, Saltanat Şurası üyeleri imzalamıştı ya. Reşat Halis, Bağdatlı Hadi ve Rıza Tevfik arkadaşlar. Bunu imzalayanlar Reşat Halis, Bağdatlı Hadi, Rıza Tevfik. Sevr Anlaşması şartları Saltanat Şurası'nda görüşülmüş ve kabul edilmiştir. Evet. Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanistan'a bırakıldı. Kapitülasyonlardan tüm itilaf devletleri yararlanacak. Doğru. Osmanlı askeri 50 bin küsür kişi olacak. Doğru. Mebusan Meclisi görüşmüş ve onaylamıştır. Yanlış. Tamam mı? Çünkü Mebusan Meclisi açık değildi. Bunu unutmayın. Arkadaşlar 47. denememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.